Bir ayda nasıl iki buçuk kilo aldım? Gelin size ondan bahsedeyim. Bildiğiniz üzere kilo almak kilo vermekten çok daha zor bir süreçtir. Evde kendim çok çabaladım, çok yedim ama hiçbir şekilde kilom artmıyordu. Ve kırk beşten hatta kırk dörde bile düştüğü oluyordu ve bu benim canımı çok sıkıyordu. Çünkü artık kıyafet bulamıyordum kendime göre ve hiçbir şekilde de güzel görünmediğimi düşünüyordum. O yüzden de kilo almam şarttı ve bu yüzden karşıma iyi ki çıkarmış dediğim o kişi Merve Yüksel. Merve hocama gerçekten çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde çok güzel iki buçuk kilo aldım. Onun verdiği ara öğünlerle, takviye edici gıdalarla ve beslenme şekilleriyle düzenli bir şekilde çok güzel bir kilo aldım. iki buçuk kilo gerçekten yadsınacak bir rakam değil. Çünkü bildiğiniz üzere, o yüzden başta da söyledim, kilo almak çok zor bir süreçtir. Ama onu kesinlikle aştığımı düşünüyorum. Kilo almak ya da kilo vermek bence artık basit. O yüzden siz de hangi opsiyonu seçmek istiyorsanız Merve hocama danışabilirsiniz.